Ver lan.
Vallahi hiçbir şeyim yoktur Memocan. Aham topu topu elli gaymem var. Al.
Ula Ali, sen ne arıyorsun burada?
Kasabaya gidirem ağam.
Aha, bunu anama ver. Bunları da Cano'ya götür. De ki yakında alıp aparacağım onu yanıma. Çok selamet.
Baş.
Anamın elinden öpesine.
Olur.
Aha bu da senin. Kayfe iç benden.
Bir nara duymuşam, sanki dersin gök gürüldü. Ya ya. Yüklü avratlardan biri acele kıvrandı, çocuğunu düşürdü. Bir bakmışam, Davaro dağdan ini.
Yapma ya, bizim de var mı?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Davar ne demek? Davaro! Eşkıya hemide.
Uçan sineği gözünden vuruyor. Ben de beraber hepimiz birlikte korkudan titriyik. Emme ne zaman karşımıza dikildi, bir bakmışam yüzüne, sanki o yüze bir nur gelmiş.
Ben çocukluğundan bilirim, aynen böyleydi.
Bilmez miyim? O zamanlar baktım baktım da işte dedim bir yiğit geliyor ki ah ne geliyor.
Almanya'dan döndüğünde az etmedik garibe.
Canım benim, onun asaleti ruhundaymış. Kim bilirdi ki, vay aslanım vay.
Can kurban böyle eşkıyaya valla.
Şu ağayı da bir şikayet edek ona.
He ya, buraya gelse de onu bir iyi ağırlasak.
Gelecektir yakında, hiç tasa etmeyin.
Vay baba, gelse de
Canosunu çok özlemiştir.
Bu seferki soygun bereketli olmuştur. Davaro'nun şansı mıdır bu? Al bakayım, bu senin hakkın Davaro.
Sağ olasın Bekiro.
Sen de sağ olasın babam.
Yemeğimi ver la.
Allah'tan hak mıdır bu Memo? Herkes ganimeti paylaşır, yalnız ben hiçbir şey almıyorum. Hangi kitapta yazır bu adalet?
Ne istiyorsun la? Canının bağışlandığı, karnının doyduğu yetmiyor mi?
Canım çıksın daha iyi. Artık sabrım bu hali taşımaz fazla. Ben gidip diyeceğim Bekiro'ya. Vurduğu adam benim, size böyle polim yapıyor Memo diyeceğim.
Ula senin ağzın ne söylüyor?
E, canıma tak etmiştir. Ya ganimeti üleşirik, ya da ama ben şimdi gidiyorum Bekiro'ya.
Hele dur dur Sülocan. Bak bunca para mal ikimize de yeter kurban. Gel kardeş kardeş bölüşek.
Sen zaten benim çok kardeşimsin. Ya ben senin bilirdim merhametli olduğunu.
Tabi. Üç bana, bir sana. İki saat bana, bir yüzük sana.
Ula bu ne biçim üleşmek? Ha ben Bekiro'ya gidiyorum ha.
Dur peki peki kurban. Bir sana, üç bana.
Hı? Giderim vallahi.
Lan dur. İki sana, iki bana.
Hı, giderim.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sene.
Çıkarma.
Peki, iki sene, iki bana.
Ta. Ganimetin yarısını verdik. Bulaşığa da ortağız diye tutturdu. Yüz verdik tepemize. Gel yıka lan kendi payını.
Vallahi beter hastayım ben hoca. <laughs> Bu mağara ciğerlerime dokunuyor. Şimdi sen bu bulaşığı benim yerime yıkıyorsun ya. Hmm, sevabın büyük yazılıyor vallahi.
Sıç babına. Nereden musallat oldun canıma? Yıka lan bulaşığı. Ben çişe gideyim.
<laughs> Yahu Allah'ın dinini seversen şu bulaşığı yıka.
Bırak bulaşığı ula. Öyle bir şey görmüşüm ki. Üf. Ama söyleme.
Nedir ki Memocan? Ben senin can yoldaşınım, anlat hele.
Yok, mümkünü yok. Bekiro'nun bir küp parayı nereye sakladığını söyleme.
Memocan, senin dilin ne söyler? Ömrü billah hayatımız kurtulur ya. De hadi kurban söyle nereye saklar?
Mümkünü yok söyleme.
Vallahi ben de gider kanını almadığını söylerim ha.
Vallahi sen onu dirsen, ben de paranda gözü var alıp kaçacak derim. Seni alnının orta yerinden esahtan vurur. De hadi git. Hı. Git yıka bulaşığı. Ulan nankör köpek daha ne istiyorsun? Adam eşek gibi çalışıyor. Adam vuruyor, araba soyuyor. Alnının teriyle kazanıyor. Herkesin hakkını veriyor.
Yo, benim demem o ki, ama kalsın. Madem istemiyorsun. Gömüyü alıp kaçacağımıza burada yaşayak. Ne sen Cano'yu gör, ne ben Ayşo'yu.
Ah canım, ah!
Dört karakol basmış, ünü yedi düveli aşmış.
Aman o salakın eşkıyalığından
Dağda kız oynatıyorlarmış.
Susun be edepsizler! Nereden uyduruyorsunuz siz bu lafları? Benim Memom öyle çiğ süt emmiş değildir.
Güleyim de lafın yabana gitmesin bari. Senin oğlun gökten zembille indiydi çünkü.
Öyle ya ne sandın? Acur karı! Yürü kız!
Geldim anne.
Hanana! Hanana!
Ne var ulu?
Size Memo'dan haber getirmişim.
Ne haberi? Hele tez konuş!
Senin oğlun Memo büyük eşkıya olmuştu.
Uy!
Davaro diye dağlarda nam salmıştı.
Aney!
Bütün eşkıyalar karşısında selam duruyor.
Ah kurban!
Aha bu paraları da sana yolladı Hano anam, ah!
Allah senden razı olsun! Benim aslan Memo!
Ha Cano'ya da, ah, dur, ah, ah, şunları yolladı.
Ee? Ee? Uy, sağ olasın! Başka bir haber de etti mi he?
He!
Ee?
Çok yakında geleceğim, Cano'yu alacağım. Ah. Hiç tasa etmesin dedi.
Eh, ben dememiş miyim benim oğlum çiğ süt emmemiştir diye? Ulan Ali, akşama gel sana bir çift çorap vereceğim. <laughs> Memo'mu ölmüşüdüm.
Sağ olasın Hano anam. Hadi eyvallah.
Hadi güle güle çoban.
Güle güle.
Ölürsem kabrime gelme istemem. Ölürsem kabrime gelme gelme istemem. İnimin iminle ölme istemem.
İnim inim inle ölme istemem, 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 ah istemem. Acıyıp lütfedip sevme istemem. Acıyıp lütfedip sevme istemem. Akan gözyaşlarımı silme istemem. Akan gözyaşlarımı silme istemem, istemem, istemem.
Ula beter etmişsen beni Memo. İçime dokunmuştur.
Ya benim Bekir'o? Güya nikahlıydık. Daha eli elime değmemiştir. Muradıma eremeden kelepçeyi takıp götürmüşlerdir dama. Derdim dünyadan büyüktür valla.
Kalkın ula hazırlanın! Davaro'nun köyüne gidik! Avradını alıp gelik! Bitsin bu hasretlik be!
Vay siz hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz, Davaro ağam, Bekiro ağam köyümüze şeref vermişsiniz.
Hiç telaşa lüzum yoktur. Mala cana dokunmayacağım. Davaro ailesini ziyarete gelmiştir.
Hele önce buyurun bir yorgunluk çıkartın, bir çayımızı için.
Benim acele bir işim var muhterem mi? Arkadaşları iyi ağırlayın ha.
Gözüm üstüne, yalnız bir çayımızı içmeden bırakmam. Ağa da şerefinize kurban kesecek, haber bekliyor ha.
Ee, hadi buyurun öyleyse.
Bekiro, siz çay için, ben Cano'ya gidire.
Ha. Ayıptır Memo, bir çay içelim kurban.
Yahu ben Cano'ya gidire.
Dağılın lan, etrafa göz kulak olun.
Buyurun, buyurun ağalar, buyurun.
Bekiro, gitseydi.
Buyurun, şöyle istirahat buyurun hele bir iki dakika.
Yahu bırak otur.
Geçin, geçin buyurun. <laughs> Ramocan! Ağalara birer demli çay hele.
Sağ olasın.
Bekiro, ben Cano'ya gidire.
Ama çay.
Yahu çayla bir mi?
Oh!
Afiyet olsun ağam.
Afiyet olsun ağam.
Size doyum olmaz, bana müsaade.
Vallahi olmaz, hele bir de ayran iç.
Yok, bırak giden.
O zaman ıhlamur içek ha.
Yok içmem, bırak gidem ya.
Ya vallahi bırakmayız seni.
Seni bulmuşak bırakır mı ya? Hele bir lahmacun ye.
Yahu halden anlamıyor musun?
Ya baba bak ya sen.
Başımdan be! Ben Cano'ya gideyim ha! Aney ben gelmişim ha!
Yiğit davarım, Memom benim, hoş gelmişsin.
Memo, hoş gelmişsen yiğidem.
Hoş bulduk. Sen içeri git, ben anamla konuşacağım.
Hemen giderim Memo, hemen giderim.
Aney!
Anan kurban sana yiğidim, hasret kalmış hem sana.
Hadi sen de git çeşmeden su getir, çok susamışım.
Evde su var oğul.
O su yetmez, çok susamışım. Yedi sekiz kova getir, hadi koş.
Tamam giderim, rüzgar gibi gidip getiririm.
Yo yo yo! Hiç acele etme, ağır ağır getir.
He.
Allah Allah! Anlamıyor ne cahil karı ya! Oh! Gelirim, Cano! Bekle ha!
Yakında gideceğiz buradan Ayşe.
Nereye ki?
Valla bir polim düşünmüşem. Eğer olursa selamete çıkarık.
He.
Burada nasibimizi aldık. Giderik büyük şehre.
Ya hıyar tarlası?
Bu yer tarlası kim alırsa ona... Yo ben ne derim, sen ona bak. Ben iğne deliğinden Hindistan görmüşüm.
He.
Hmm. Memo'nun ağzından bir öğrenmeye bakar gömünün yerini. Büyük şehir başkadır Ayşe.
Sahi başka mıdır?
He ya.
<laughs> Söyle söyle.
Valla oradaki hayat...
Ee.
Tez suyu ateşe koy kız, beter özlemişim seni. Hadi.
Ay.
Hadi. Hadi bakayım hadi.
Bu sefer ahd etmişim Cano. Muradımıza ereceğiz.
Erelim Memo'm. Benim de canıma tak etmiştir.
Dur kız. Zaten sabrım kalmamıştır. Allah!
Aa, yavaş ola ayı! Azıttın mı?
Üf, hem de nasıl azıtmışım.
<laughs>
<laughs>
Teslim olun! Ay!
Eyvah! Ekmek parası elden gidiyor.
Ne oldu ki herif?
Jandarmalar Memo'yu götürür.
Aa,
Gömünün yerini bir o bilir. Ne yapacağım ben şimdi?
boş ver herif! Sen bir çaresini bulursun babu!
Bulurum değil mi?
He, tabii!
Ya o ekmek parası elden gidiyor. Ben bir çaresini bulurum.